Defne ile birlikte playlistimiz de değişiyor. Çöz, çöz, çöz makarayı. Evet, bugün baba oluyoruz arkadaşlar. Yani bugün baba olmuyorum da daha önce baba oldum.
Ciddi misin oğlum?
Sanki diğer günler anneymişim gibi lanse oldu ama baba olmak çok zor arkadaşlar.
Ve bir ekmek getirmekle baba olunmaz.
Bu adam benim babam. Dokuz köşe kasketiyle. Bir de kız babası olmak diye bir şey var. Kız babası olunca sürekli böyle beni germek için gereksiz gereksiz şakalar yapıyorlar.
Sen bu çocuğu nasıl evlendireceksin? Damadın nasıl olacak falan.
Orada bana bir fıttırma geliyor. En zor yanı bu. Bugün Defne ile dışarı çıkıyoruz. Amacımız Defne'yi yormak. Aynı asgari usul. Yani imkan olsa kapının önünde çukur açtırıp kapattıracağım. Çünkü çocuklarda şöyle bir durum var. Eğer çocuk enerjisini
Oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
çocuk enerjisini atmazsa gece uyumuyor. Hadi babacığım seni çok seviyorum de. Herkes duysun. İstersen bir de şöyle dene Defne, al bunu. Hadi şimdi daha iyi söylersin. Nasıl bir fiyat ya? Defne bu ne? Bu parayı önceden üç tane Tofaş alıyorduk kızım.
Abunda, abunda, abunda.
Çaktırma, tamam mı? Boşver, gerek yok. Ben sana ileride A yüz seksen alacağım. Defne ile her zaman sağlıklı şeyler yeriz. Patates mutluluğu.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlar.
Hadi eve gidiyoruz, çok yaramaz. Yürü. Senin bez fiyatlarından haberin var mı kızım? Hı? Bu kadar sıçmayı kimden öğrendin?
Evet. Birazcık da ders. Çizim yapıyoruz şimdi babacık. Tamam mı? Gel. İlk önce bir ağaç çizelim. Brokoli gibi oldu biraz kızım ama. Sen de çiz. Boş ver kızım. Ben sana güzel bir aksor çizeyim Mercedes.
Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın.
Hadi uyku vakti. Hoppa. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Kurbağa pren... Yat kızım. Ben okuyacağım sen. Bir zamanlar büyük bir sarayda güzel mi güzel bir prenses yaşarmış. Annesi ona altın bir top hediye etmiş. O günden sonra pre... O günden sonra prens... Uyusun da büyüsün nenni. O günden sonra prenses kraliçenin verdiği bu altın topu hiç yanından...
Kuba.
Evet, kurbağa ile prens.